أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Allah hayrını dilediği kişiyi musibete uğratır. Allah hayrını dilediği kişiyi musibete uğratır. Yani başına bir musibet geldiği zaman ey Müslüman, zannetme ki Allah seni sevmediği için musibet veriyor. Hayır, seni sevdiği için musibet veriyor. Allah falanca günahkarı ne yapsın kardeşim? Allah seni musibete uğratacak ki günahlarını döksün. Seni musibete uğratacak ki cennetteki makamını yükseltsin. O yüzden başına bir musibet geldiğinde sakın ha Allah'ım başka birini bulamadın mı deme. Rabbim bunu bana sen uygun görmüşsen, kaderime bunu yazmışsan ben buna razıyım de, İnşallah cenneti kazan. Bakın selef döneminde bazen uzun süre afiyette oluverdiği zaman, hastalıklara pek uzun süre maruz kalmadığı zaman korkarlarmış. Derlermiş ki acaba Allah bizim hayrımızı dilemedi mi? Acaba Allah dünyada afiyet verip ahirette azap mı edecek? Bakın musibet istemiyorlar. Çünkü musibet istemek mukaddimede anlatmıştım, caiz değildir, kaldıramayabilirsin. Ama sürekli afiyet halinde olmak insanı korkutmalı. Çünkü Allah hayrını dilediği adamı sürekli zorluklara sokar. Bakın ya, gerçekten bu dünyada şu ümmetin öncüleri rahat bir hayat mı yaşıyor, yoksa her biri bir zindan köşesinde, her biri bir dağda veya her biri hakikaten toplumun içerisinde çok zor durumlarda değil mi yani? Allah için şu anda ümmetin öncüleri böyle değil mi abi? Bakın alimlere, hele hele Suud'daki alimlere. Allah için hakkı söyledi diye hepsini zindana atıyor. Binlerden bahsediyorlar. Binlerce muvahhid, Müslüman, hakkı söyleyen alim hepsi zindanda. Bakın öncü insanlar bunlar işte. Ha, biz ümit ediyoruz ki Allah onların hayrını diledi. Dünyaları sıkıntılı geçecek. Allah onları zora sokacak ama inşallah ahirette peygambere komşu olacaklar. Öyle temenni ederiz. Bakın kardeşler, Allah sevdiği insanı musibete uğratır dedik değil mi? Peki neden? Nedeni şu. İstiyor ki Allah Azze ve Celle kulum dünyadayken günahları dökülmüş olarak huzuruma gelsin. Karşıma çıktığı zaman hiçbir günah kalmasın. Dünyada ona vermiş olduğum hastalık, sıkıntı, bela, keder, dert, musibetler onun günahlarını döksün ta ki benim yanıma tertemiz gelsin. Yani biz 3 günlük dünyayı aslında iyi değerlendiremiyoruz kardeşler. İyi düşünemiyoruz dünya hakkında. Dünya sıkıntılı geçerse, ki bakın istemiyoruz yani bunun vakası böyle olduğu için söylüyorum. Dünya sıkıntılı geçerse ahirette güzel bir hayat var. Allah seni biraz yıpratmak istiyor bu dünyada. Kulum yıpransın ki ahirette düzgün bir hayat yaşasın. O yüzden alimler demişler, insan eğer Allah'ın salih kuluysa musibeti artar. Sırf günahlar kalmasın diye de Allah onu bol bol musibete uğratır.